Muğla'nın Fethiye ilçesinde örtü altı sebze yetiştiriciliği yapan çiftçiler seralarında soba kurarak zirai dona karşı nöbette.
Ama kuyruğuyla yaktıydım ondan.
Hava sıcaklığının akşam saatlerinde iki dereceye düşmesi çiftçileri olumsuz etkiledi. Çamköy Kargı mahallelerinde domates, patlıcan ve kabak yetiştiriciliği yapan çiftçiler gece saatlerinde hava sıcaklığının düşmesiyle seralara kurdukları sobaları yakarak zirai dona karşı önlem aldı. Çiftçiler sabahın ilk ışıklarına kadar sobaların başında nöbet tutuyor.
Akşam işte saat dokuzda başladık yakmaya. Hala devam ediyoruz. Bu kış gününde yağmurda, çamurda çiftçi görüyorsunuz her zaman bitkilerini üşütmemek için elinden geleni yapıyor.
üç dereceden aşağıya düştüğünde bizim çiçekler özellikle donalıyor. Yani meyve verme, verdiği meyve de sağlıklı olmaz. Mesela şu anda dalında domatesler var. Bu domateler şimdi biz sobayı yakmazsak satamayız. Çıtırlı oluyor, taş domates oluyor.